Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Rıfat Toqgöz ben. Kaan Kazgan ve Savaş Cebeci olayından sonra e, birçok gelişmeler oldu. Geçen gün Savaş Cebeci bir video paylaştı ve e, oradaki açıklamaları gerçekten e, bazı kısımları özellikle e, beni çok duygulandırdı. Özellikle o çok yalnız hissettim dediği anda e, ben çok duygulandım açıkçası. Kaldı ki daha önce bir video çekmiştim. Ee, yine hani bu olayın sıcağı sıcağına bir video çekmiştim ve orada Kaan Kazgan'ı haksız bulduğumu, kendisini kınadığımı söylemiştim. Daha sonra e, bütün videoları izledik. İşte orada Savaş Cebeci'nin e, Kaan Kazgan'a e, sinkaflı laflar falan söylemesi falan filan, işte bunları gördükten sonra ben bir özür videosu yayınladım. Bu ayıp bir şey değil. Yani hepimiz insanız. Bunda geri adım diye yorumlayan arkadaşlar olmuş. Bu bir geri adım değil. O anda yanlış bir değerlendirme yaptığımı fark ettim ve bir düzeltme videosu çektim. Bunu yayınladım. Şimdi ben o videomda bir takım şeyler söylemiştim. İzleyenler bilir. Ben o videoyu kaldırdım çünkü çok saçma sapan yorumlar geliyordu. Yoruma kapatıyorum. Bu sefer başka videoya gelip yorum yapıyor gerizekalılar. Dolayısıyla ben o videoyu kaldırdım. Orada ben şöyle bir şey söylemiştim. Ya İşte e, Savaş Cebeci ansızın e, gelen bir darbeyle yere seriliyor ve bunun neticesinde Kaan Kazgan e, bu e, dövüşü kazanıyor gibi bir yorum yapmıştım. Bunun üzerinden beni linç ettiler. Dedim ya, Savaş Cebeci bir video paylaştı. Son videosunda şunu söyledi. Yani benim söylediklerimin aynısını söylüyor. Yani diyor ben diyor hani henüz diyor e, olayın farkında değilim. Hadi ringe inelim, hadi ringe inelim falan. İşte benim kafamda kesinlikle hani böyle bir şey yoktu. Ben zaten e, oraya dövüşmek için gitmedim. Elimde telefonum, üzerimdeki kıyafetlerden de bunu anlayabilirsiniz diyor. E, Buradan bir kez daha geçmiş olsun diyelim Savaş Cebeci'ye. Kaan Kazgan'ı da tebrik edelim kazandığı için. Şimdi burada e, dediğim gibi beni en çok yaralayan şey şu oldu. Ya yorumlara bakıyorsunuz. Mesela Savaş Cebeci'nin o en son attığı videodan sonra hani artık bu olayı kapatalım. Ben artık işime odaklanacağım. Artık yine eğitim videolarına devam edeceğim. Eski formatımdan devam edeceğim ve bir daha böyle olayların içerisinde olmayacağım dedi. Ve e, bu yaşattıklarımızdan dolayı işte gençlerden e, özür diliyoruz. Örnek alınmaması gereken davranışlar dedi. E, kendi adına işte özür diledi. Takipçilerinden, ailesinden, sevdik, e, sevdiklerinden, sevenlerinden. Ve benim için konu kapandı. Bundan sonra yine YouTube'da eğitim içerikli içerikler üreteceğini belirterek herkese bol şans diyerek o klasik söylemiyle videoyu kapattı. Gerçekten dediğim gibi orada Savaş Cebeci bir İlyas mevzusu var. Çok tiye alındı, çok böyle capsleri yapıldı.
Orada Savaş Cebeci şunu söyledi. Yani videoyu mutlaka izlemişsinizdir de. Aklımda kalan yani Savaş Cebeci'nin videosunda e, en can alıcı nokta şuydu. Dedi ki yani ben oraya tek gittim. Yani kendimi o kadar yalnız hissettim ki dedi orada. Yine bakın e, o sildiğim videoda da söylemiştim. Madem videoyu sildik, e, niye sildin lan mal diyorsunuz. Madem peki ben buradan size sildiğim videodaki söylediklerimi söyleyeyim kısaca. Şimdi ben orada şöyle bir şey söylemiştim. Ya daha doğrusu o videonun e, özür videosundan sonra bir video çekmiştim. Orada şöyle bir şey söylemiştim. Ya hani Kaan Kazgan'ı elbette tebrik ediyoruz kazandığı için. Şimdi Savaş Cebeci'yi de hani tamam kaybetmiş, sinkaflı laflar söylemiş. Onu da kınıyoruz bu kötü sözlerinden dolayı. Yakışmadı yani bir e, spor hocasına. elli yaşındaki bir insana yakışmayacak sözlerdi diyelim ve tasvip etmeyelim dedik. Fakat ben şunu söyledim. Hani yılların YouTuber'ları e, yıllarca Savaş Cebeci'den öğrendiklerini insanlara satarak bir yerlere gelen insanlar. Bakın bu dövüşü bir kenara bırakıyorum. E, yani burada Savaş Cebeci'nin kullandığı sinkaflı lafları, işte Kaan Kazgan'ın zaferini, bunları bir kenara bırakarak konuşuyorum. Yani Savaş Cebeci o kadar yalnız kalmış ki adam bunu söylüyor. Yani bunu açık açık söyledi. Yani ben direkt kendimi çok yalnız hissettim. Nitekim dün Kadir Hoca da bir video çekti. Bununla alakalı başka bir video çekeceğim. O yüzden bu, bu mevzuya fazla girmeyeyim, Kadir Hoca mevzusuna. Şimdi burada dediğim gibi ben şunu söyledim. Ya dedim ki bu adam dedim hani günah keçisi mi? Yani neden dedim hani çıkıp da ya şey yapmıyorsunuz. Ee, bir özür e, değil de yani bir geçmiş olsun demiyorsunuz bu adama. Hani sizin tabirinizle dayak yedi. Tamam, Kaan Kazgan'ı tekrar tebrik ediyoruz. Ama yani neden çıkıp bir adama bir geçmiş olsun demiyorsunuz abi? Yani bu adam fitness camiasına yıllarını vermiş bir insan. Birçok insan yani dumbbell tutmasını bu adam sayesinde öğrendi. Ki nitekim konuştuğum birçok insan bunu söylüyor. Mesela izlediğim videolara bakıyorum, hep tepkiler şöyle, yorumlar. Diyor ki adam mesela videosunda, yani YouTuber'lardan bazıları ki ya diyor ben diyor on yıldır diyor bu adamı takip ediyordum diyor. Burada Hamza denen kral, sana da selam olsun. Instagram'dan sana ulaşmaya çalıştım, ulaşamadım. Birlikte bir video çekmek istiyorum seninle. Mesela orada Hamza arkadaşımız şöyle bir şey söylüyor. E, mizahını, olaylara bakışını, içeriklerini severek takip ediyorum. Şimdi Hamza arkadaşımız da mesela şunu söylüyor. Ya diyor ben diyor bu adamı diyor yıllardır diyor tanıyorum. Yani on yıldır diyor ya biz diyor bu adamı tanıdık. İşte bu adam sayesinde hani bir şeyleri gördük falan, fitness camiasına e, ilgi duymaya başladık falan derken diyor ki ben diyor işte o adamı diyor hani yerde o halde görünce diyor e, yani şok oldum diyor. Nitekim ben de ilk videomu çektiğimde aynı şeyi söylemiştim. Yani bu ne? Ya bu dövüş değil demiştim. Yani bu başka bir şey demiştim. E, insani tepkiler bunlar. Yani sonuçta insanız. Yani o manzara hoş değildi yani, kabul edersiniz. Yani Ben buradan tekrar Savaş Cebeci'ye geçmiş olsun. Ee, yani dediğim gibi ben bu videoyu çekme sebebim aslında ana sebebi şu. Orada Savaş Cebeci'nin şunu söylemesine ben çok içerledim. Yani gerçekten tüylerim diken diken oldu. Yıllardır fitness camiasının içindeyiz. Takip ediyoruz kendisini de. İşte orada bir laf söyledi ya. Dedi ya ki işte ya kendimi bir, öyle bir yalnız hissettim dedi ki. Yani o laf cız etti ya benim içimde. Ya ciddi söyleyeceğim abi, insanız yani, duygularımız var. Yani sevdiğimiz bir abimiz. Daha önceki videolarımda defalarca söyledim. Durum bundan ibaret dostlar. Yani burada Savaş Cebeci gerçekten yaptığı açıklamalarla yanılmıyorsam iki tane üç tane video paylaştı. Yani iki tane video paylaştı herhalde. Biri olayın sıcağı sıcağına, olaydan sonra paylaştı. Orada orta yolu bulmaya çalıştı. Yani tamam, Kaan Kazgan'ı tebrik ediyorum dedi. Beni yendi dedi. E, teşekkür etti. Tuzla'ya kadar geldi dedi falan böyle. İşte olayı anlattı kısaca. Ve o videosunda da, son videosunda şunu söyledi. Dedi ki olayların daha fazla büyümemesi için öyle bir açıklama yapmam gerekiyordu dedi. E nitekim e, yani Savaş Cebeci gibi bir insana da böyle olgunlukta açıklamalar yapması yakışırdı diyorum. E, kendisine böyle e, açıklamalar yaptığı için teşekkür ediyorum. E, umarım, umarım e, bu bir son bulur. Yani herkes e, gündelik hayatına geri döner. E, öyle olacak zaten. Yani bu uzun süre gündemde kalacak bir konu değil. Belli bir süre e, kalır. E, popüler kültür çok çabuk tüketen e, bir toplumuz ne yazık ki. E, bu da e, belli bir süre sonra unutulup gidecek. E, tabii ki e, ne olacak? Tortusu kalacak elbette. Yani bu Savaş Cebeci de e, bu olayın tortusu kalacak. Ama ben kendisinin bunu aşacağına inanıyorum. Sonuçta kendisi çok güçlü bir insan. E, mental olarak da çok güçlü bir insan. Bunları aşacaktır e, ve e, inanıyorum ki bir daha böyle olayların yaşanmasına mahal vermeyecektir diyorum. Benim e, Savaş Hoca'nın e, son videosu hakkındaki yorumlarım bunlar dostlar. İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.